Merhaba. Ama düşme.
Osman Bey. Osman Bey. Mehmet Bey.
Dergahımız geniş. Dergahımız geniş.
Başkan.
Teşkilatımızın değerli mensupları, bugün sizleri burada ağırlamaktan onur duymaktayız. Biz AK Parti mensupları olarak il, ilçe, belediye, milletvekilleri ve tüm üyelerimizle Türkiye'de eşine az rastlanan bir seçimi geride bıraktık. Milletimizin olgunluğu, milletimizin göstermiş olduğu soğukkanlı davranış sonucu alınmış olunan netice milletimize hayırlı olsun. AK Parti iktidarı döneminde belediye başkanlığına başladığımız günden bugüne yerel yönetimler bazında yapmış olduğumuz çalışmalar, hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalar birleştiğinde teşkilatlarımızın özverili, milletvekillerimizin görev süresi içerisinde tevessül etmedikleri mahcubiyet getirecek davranışlar olmayışı, görevleri süresinde yapmış oldukları özverili çalışmalarla milletimizin önünü açacak olan yasa ve düzenlemelerin hızla çıkarılması ülkemizde bir tekamülün göstergesi olmaktadır. İşte bütün bunların sonucu değerli milletimiz, hükümetimizin 5 yılını, yerel yönetimlerimizin ise 3,5 yıllık dönemini aklı selim bir şekilde tartmış, izanından geçirmiş ve kopartılan bütün fırtınalara rağmen kendi kararını tescil etmiştir. Bu karar tek başına iktidarla göreve devam diye mevcut hükümetimize yetki vermiştir. Bu çerçevede Gaziantep'te elde edilen milletvekilleri sayısı oranıyla AK Parti 27 milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi 2 milletvekili ve Milliyetçi Hareket Partisi 1 milletvekili alarak milletin tercihi yönünde peki demiştir. Bugünden itibaren ben değerli milletvekillerimize, il başkanımıza ve bütün teşkilatlarımıza, ilçe teşkilatlarımıza milletimize hizmet noktasında Başarılar diliyorum. Nezaket gösterip gelmiş olduğunuz bu ziyaretten dolayı şahsım ve kurumum adına teşekkür ediyorum milletim adına. İnşallah bundan sonraki günlerde milletin verdiği mesajın bizlerin omuzuna 10 kat daha fazla yük ve çalışma sorumluluğu verdiği bilincinde olarak milletimize hayırlı olsun diyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor.
Bir de il başkanından bir şey alalım.
3 gün teşkilatlarımızı bugün de Merkez Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve merkez ilçelerin teşekkür ziyaretine çıktık. Başkanım da biraz önce bahsettiler. Yüce milletimiz bize tekrar artırarak bir teveccüh gösterdi. Bunun sorumluluğu tabii üzerimizde daha fazlalaştı. Bu sorumlulukla inşallah hem merkezi hükümette hem de yerel yönetimlerde daha çok çalışarak milletimizin bu teveccühüne layık olmak için beraberce fikir birliğiyle görevimize devam edeceğiz. Temennimiz bundan sonraki dönemde daha hızlı bir şekilde bu ülkenin kalkınmasını sağlayarak halkımıza hizmet etmek.